Tanrı aşkına, burada neler oluyor? Ben burada neler duyuyorum? Sezgilerim beni yanıltıyor mu yoksa? Aman tanrım, sana inanamıyorum Jason. Tanrı aşkına, sen ne dediğinin farkında mısın? Her defasında aynı şeyi söylüyorsun. Biz Massachusetts'ten Texas'a giderken bile böyle bir tartışma yaşamamıştık. Sana inanamıyorum. Seni lanet olası. Seni yerle bir edeceğim. Texas dağlarında bile böyle bir saçmalık görmedim dostum. Seni lanet olası kalem. Seni lanet olası yastık. Seni lanet olası el. Seni lanet olası lanet. Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Sıkılmadınız mı ya benim sizi böyle karşılamamdan? <laughs> Neyse. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Benim enerjim bugün bayağı yüksek, o yüzden hemen bir video daha çekeyim dedim. Bugünkü konumuz argo kelimeler. İngilizcenin argo kısmına biraz göz atalım. Biraz slang öğrenelim ki insanları sokaklarda daha iyi anlayabilelim ve gerekirse biz de bu şekilde konuşabilelim. Hiç Amerika'ya gitmeyecek olsanız bile veya gitmediyseniz bile mutlaka film izliyorsunuzdur ve filmlerde kesinlikle sıkça duyacağınız kelimeleri hazırladım size yine. Başlayalım mı? Birinci kelimemiz awesome. Awesome. Çok iyi demek, harika demek. Yani cool'un da daha üstü, fevkalade, efsane. Dude, that's awesome. That's really awesome. Did you see the movie? It was awesome. Çok çok sık kullanılır. İngiltere'de pek çok değil ama Amerika'da çok kullanılır. O yüzden stay awesome. İkinci kelimemiz to crash. Crash kelimesi çok yorgunuz ve her an böyle uyuyakalabiliriz anlamında kullanılır. I'm super tired. I think I'm gonna crash on the sofa. I'm super tired. I think I'm gonna crash on the sofa. Çok yorgunum. Şu koltukta yatacağım. Do you wanna crash at my place tonight? Bu akşam benim evimde kalmak ister misin? Üçüncü kelimemiz bae. Bae. What is bae? What does that mean? Babe'den türemiş, internet dilinde türemiş aslında. Gündelik konuşmada da çok kullanılır. Aslında bae sevgiliye denir. Partnerimize bae deriz. Yani <laughs> Türkçe bey değil, bey deriz yani. Bey değil. Bae, come on. Do me this favor. Please, bae. Don't do that, bae. You know how much I love you, bae. Böyle aslında sevgilimize kullanırız. Gündelik hayatta şey de çok duyuluyor. Yani artık her şeye bae deniliyor. Mesela pizza is bae. Oh man, fries, French fries are bae. Dördüncüsü shotgun. Shotgun aslında tüfek demek. Av tüfeği. Slang'de kullanıldığında arabayı süren kişinin yanındaki koltuk, ön sağ koltuğa shotgun denir. Ve yetişkin insanlar bile bundan bir oyun yaparlar. Mesela oturuyoruz burada hepimiz birlikte ve dışarı çıkacağız, bir yere gideceğiz, atıyorum sinemaya gideceğiz. Biri diyor ki hadi kalkalım. Ve aramızdan biri hemen shotgun diye bağırıyor. Shotgun!
Yani şey demek oluyor. Ben ilk olarak söyledim, şoförün yanında ben oturacağım anlamına geliyor. Shotgun. To call shotgun. I called shotgun first. Hey, I said shotgun. No, I want to be shotgun. Guys, come on, don't fight. Don't be childish. Beşincisi, dude. Dude. Amerikan İngilizcesinin en has, en öz kelimesi. İngiltere'de daha çok mate kullanılır ama Amerikanlar dude. Dude. Birinin Amerikan olduğunu sürekli dude kelimesini kullanmasından anlarız. Türkçe çeviride daha çok şey duyarız. Bir film izlediğimizde Türkçe dublaj olduğunda ahbap, dostum, aman tanrım dostum. Oh my god dude. Aman tanrım dostum. What the hell dude? Tanrı aşkına dostum gibi <laughs> tercümeler duyabiliriz. Kadınlar için kullanılmaz. Yani iki tane kadın konuşurken böyle çok ghetto, hip hop tarzı kadınlar değillerse dude'u asla kullanmazlar. Daha çok erkekler. Hey dude, what's up dude? How you doing dude? What's going on dude? You good dude? Alright dude. Bu tarz konuşmalarda kullanılabilir ama tabii ki slang, bunu gidip de öğretmeninize diyemezsiniz, gidip de babanıza diyemezsiniz. İş yemeğinde bu kelimeyi kullanamazsınız tabii ki. Biraz Türkçe'de hani aslında bunu anlatmama gerek var mı onu da bilmiyorum ama Türkçe'de de yani hani dostum, ahbap, ya ahbap kelimesini zaten pek kullanmayız da ama bu tarz kelimelerin yerleri ve zamanları çok bellidir. Onu şimdi de nezaket kurallarına girmeyelim burada. Altıncısı creep kelimesi. Creep kelimesine birebir karşılık var mı? Bence yok ama şöyle diyebiliriz. Tuhaf bir insan. Yani biraz tuhaflığın içinde ama şey de var. Korkutucu bir tip. Mesela atıyorum gecenin bir vakti bir kadın evine gidiyor ve arkasından bir adam geliyor. Kadın da bilmiyor arkamdan mı geliyor yoksa tesadüfen mi arkamda aynı yoldayız. Biriyle konuştuğunu düşünün. That man behind me. What a creep. Ne tuhaf bir adam. Garip bir insan yani davranışları garip. Herkes ona tuhaf tuhaf bakar. What a creep. Look at that guy. What a creep. Yedinci kelimemiz sporcu arkadaşlarımızı ilgilendirecek diye düşünüyorum. Ripped. Ripped. Dude, have you been working out? You look ripped. Ripped, kaslı demek. Böyle kasları belirmiş. Şey de demeyiz ama böyle yağlı kaslı tipler vardır ya, hani hem yağlı hem kaslıdır. Onlara mesela ripped denmez. Daha çok böyle parçalanmış, bölünmüş. You look ripped. Have you hit the gym lately? Sekizincisi for real. For real. Is that for real? Oh my god, for real? Gerçekten anlamında. Eurovision şarkımız For Real Athena'dan. Hepiniz bilirsiniz aslında bu şarkıyı. En azından benim neslim üstü. For real dediğimizde gerçekten diyoruz aslında. Gerçekten, hakikaten böyle. That's for real.
I mean, is she for real? Is she for real? Bu yaptığıyla ciddi mi de diyebiliriz aslında. Is she for real? Are you for real? What is that? What the hell? Dokuzuncusu wasted. Wasted, biri çok fazla alkol tüketmişse, aşırı dozda sarhoşsa, yani normal bir sarhoşluktan bahsetmiyoruz. Bayılacak kadar, yani her an düştü düşecek kadar sarhoş olan birine wasted deriz. Oh man, I had so much alcohol, I'm wasted. Are you good? You look wasted. Onuncusu chill. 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 Nasıl kullanırız chill'i? Whew, it was a rough day. I really need to chill. O kadar zor bir gün geçirdim ki biraz sakinleşmem lazım. Sakin olmam lazım. Yani burada sakin olmak olarak kullanırız. Ama aynı zamanda da takılmak olarak da kullanılır. Wanna come to my place at 8 p.m. and chill? Benim eve gelmek ister misin? Takılırız biraz. 11.si daha çok genç kısım. Yani zaten slang genel anlamda gençler tarafından daha çok kullanılıyor ama bu kelimeyi böyle daha yaşlı birinden pek duyma <laughs> şansınız olamaz. Lit. The party is lit, man. The party is so lit. Last night was lit. Lit yani çok iyi, efsane, müthiş ötesi gibi bir kelime. Çok kullanılır gençler arasında. Hip hop vesaire dinliyorsanız lit gerçekten çok yaygın bir kelimedir. 12.si on fleek. On fleek. Bir şey tam böyle bir nokta atışı olmuş ve çok iyi olmuş. Kadınlar makyaj yaparlar ve kaşlarını yaptıklarında ve tam istedikleri gibi olduğunda "My eyebrows are on fleek" derler. "Ooh, my eyebrows are on fleek, girl" gibi cümleler duyabilirsiniz. 13.sü salty. Salty kelimesi normalde tuzlu anlamına geliyor ama argo çok kullanılır. Şu anlama gelir. Biri böyle sinirlenmiş ve atmosferi bozuyor. O adama salty deriz. And don't be so salty. What are you complaining about? Don't be so salty. Niye bu kadar yani şey yapıyorsun yani? Bu kadar biraz sakin yani. Don't be so salty. Türkçe'de tuzlu demeyiz tabii ki de. Don't be so salty, man. Bu kadar böyle sinir bozucu olma. Bu kadar ağlama ya bu kadar. Ağlama yani. Lütfen ağlama. Don't be salty, man. Calm down. Calm down. For God's sake. 14. ve son kelimemizde bir kısaltma aslında. GOAT. Kısaltma kelimesini de verelim arkadaşlar. Kısaltma abbreviation. Pek bilindik bir kelime olmadığı için söylüyorum. Abbreviation. GOAT kelimesi bir kısaltmadır. GOAT. Yani Greatest of All Time. Tüm zamanların en iyisi. Bu kelime ilk baştan spor alanında çıktı. LeBron James gibi ya da Messi gibi sporculara verildi bu isim. İsim olarak verildi. GOAT, the greatest of all time. Tabi GOAT aynı zamanda koyun anlamına geldiği için GOAT yerine koyun resmi bile koyuyorlar yanlarına. O anlamada geliyor diye. GOAT, greatest of all time. Dude, you're GOAT. He's GOAT. I'm the best. I'm GOAT. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün biraz daha Enerjimi tutamadım. Umarım bu kelimeleri duyduğunuzda anlarsınız ve beni hatırlarsınız. Bu kelimelerin arasında bildikleriniz var mıydı? Ya da yeni öğrendikleriniz oldu mu? Hatta ve hatta eklemek istedikleriniz var mı? Yorumlara yazın. Ben de çok merak ediyorum. İnsanlar ne kadar biliyor, ne kadar bilmiyor. Kanalıma yeni geldiyseniz kanal büyüyor. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sık videolar paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. İkinci part bu videonun birinci partıydı. İkinci partı bundan hemen sonra yükleyeceğim. Sağlıcakla kalın.